Evet beyler, Midstein yolcusu kalmasın. Çağır Yalçın onları.
Atlıyoruz. Geride kalmayın.
Tüm
Abi çağırıyorum, uçağın sahibi de biziz yani.
Uçağın sahibi Türk. Helal olsun lan.
Tamam gel. Mistin'a gel, Mistin'a.
Her uçuş aynı şey.
Uçak sahibi Midstein'de beyler.
Tamam, geliyorum.
E hadi gel. Hadi gel.
Lan
Yalçın sana kim artistlik yapıyordu?
Vallahi bilmiyorum.
adam adam arkadaş
Onun ismini öğrenseydin.
Yok, ismini söylemedi.
niyetine Yalçın.
Nickini söylemedi.
Üç kişi önde. Bir kişi arkada.
Biz ne yapıyoruz? Ya da benimkinden bilmiyorum.
Oo, üç kişi. Orada benim önümde bir sürü kişi var.
Ayak sesi var. Dama gitti.
Çak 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 çak.
Oo.
Çekil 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 çekil, bomba gidiyor.
Bir, be- beni alsanıza ya. Ya. Ya beni üç parça
Öldürme lan. Heh. Bak.
Dur lan Yalçın.
Bak.
Salar mıyım seni?
Beni bitirdiler ya.
Düşman sandım.
Yalnız kurşunlara bakarsan sıfır. İki silahta. Seni kıl payı kurtarmışım.
Hayır.
O yüzden çantayı bana sal. Uzaklaşsın.
Abi o bizim benim öldüğüm şeyde apartmanda çok kişi vardı ya.
Varsa bir tane apartman.
Ne apartmanı?
Orada orada aynen. Şeytan abi burada. Aa o önünde şeytan abi. Bas, aa bir kişi daha abi.
Yalçın gel, en arka sağdan basıyoruz.
Ya
Efendim.
Gel gel gel. Bana oyna.
Dur önce ben gideyim, enerjim yok.
Niye dondu bende?
Bende de ya burada.
Abi bir kişi sağda sıktı.
Burada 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 burada.
Geber. Karşında karşında karşında.
Çekil.
Sık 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 sık. Kendimi feda ettim.
Kurşun yok, kurşun yok. Lan.
Sıkıntı yok. Kaç. Topuk. Silah vurmaya çalışma. Hayır hayır, merdivenlerde değil, arkadaşını kaldırıyor şu an.
Mermi var abi, U M P mermisi orada var. U M P mermisi var orada.
Şu an arkadaşını kaldırıyor. Şu an arkadaşını kaldırıyor. Sağdan bas.
Bir kişi daha var. Bir kişi daha var.
Bak.
Aynen.
Onda A K M var, dikkat. Hayır hayır hayır. İçeriden gelecek. Ya da yok.
Oo.
Fena.
Abi kit mit ne varsa bas.
Hiçbir şey yok. <laughs> Sargı saracağız.
Abi git <laughs> onların çantasından al ya. Kimse kalmadı.
Mal mıyım? Hiç belli değil. Şöyle biraz dolduralım.
Geleceğim diyor ki kendimi feda ettim. Allah'ın altı.
E tabi oğlum. Tabi oğlum, görmedin mi? Şey yaptım. Önüme, önüne atladım.
Ha.
Bak bu doluymuş.
Kurşunlara gelesin. <laughs>
Lan neler döndü burada.
Luna Park'ta bu kadar oyun yok.
Yalnız beni tek bıraktınız. Aha drop da burada lan.
Oo drop. One man squad.
Evet, one man squad kaldık. Burası kar.
De yirmi bir kişi var abi.
Üçümüz, üç, üçümüzün ruhuna sana drop verdi.
Bak bak bak.
İnşallah A V M vardır. A M K, A M K daha iyi.
A V M
Dur şimdi o problem değil de ben şu an üç katlıya bakıyorum. Oradan sıktılar.
o taraflardan bir mermi.
Ay seni arkandan sıkmasınlar da.
Yok.
Diyarbakır köşede o yaman o yaman. Abi adamlar
Abo red zone. Red zone işin içine girdi mi? Tamam. O dondu.
Hmm.
O donma olayını bak ya. Lan böyle saçma sapan hareketler yüzünden oyunu vereceğiz galiba. Tamam, ses yakın beyler.
Bir saniye.
Evin içinde, evin içinde.
üç katlıya gitti galiba. Evet. Sesi oradan aldım. Dama çıkmayacağım ama. Şu an bence bu adam drop yönüne bakıyor. Arka odalardadır.
Sağda, sağda, sağa baksana.
Hah, gördüm.
Bak orada, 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 orada. Orada.
Tamam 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 tamam.
Tamam tamam, dur bir saniye dur.
Alırsın alırsın.
Allah belasını versin.
Bak bombayı şu
Lan Red Zone'dayım. Abo, Red Zone'dan ölmemişim.
en sonki camdan içeri sal.
Alt, altta, altta, altta.
Dur boto boto bir saniye.
Sana doğru geliyor galiba.
Ya siktir et şimdi botu da. Arkada da bir adam gördüm.
Sıkma sıkma yerini belli.
Lan ne hızlı ne hızlı, dur lan.
Nereye gidiyorsun koçum?
Lan ne hızlıymış.
Bence o daha silah bulmamış abi. O bot değil.
Bottu ya.
Yok, bot o kadar hızlı koşamaz.
Demek ki koşuyor. Bak orada iki.
Bak orada, orada, orada.
Bunlar iki, iki sağda koş.
Bir kişi tepede abi. Bak orada. Bak bir kişi daha orada.
Sağ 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 evin arkasında.
Nereye saklandı lan o? Oo
Oo.
Solda.
oo oo.
Sağ sağ.
Orada, orada.
Bitir bitir bitir. Sağda sağda görünüyor. Ucundan görünüyor.
Desteğe gelen var.
Biri daha gidiyor, biri de.
Ağacın arkasındaki indirmeye bak, onu kaldırmışlar.
Oo helal. Vallahi helal olsun.
İşte bu kadarsınız lan.
Vallahi helal. Arapları da bitirdin abi.
Ha, iki kuruşluk canları var
Yalnız ben alan dışı, karşımda beş kişi.
zaten.
A
Gördüm. Haydi lan. Dur. Yakından. Ne?
Yeme diyordu lan.
Vallahi öldü diye bıraktım. Loot'una ihtiyacımız var.
Abi enerji bas.
Basar basmasına da bu kalanlar nerede? Kastı. Sence neredeler Bilal?
Vallahi hiç bilmiyorum.
Abi bak abi. İşaret attım.
Bir saniye, gördüm gördüm gördüm.
Ha orada orada orada.
Şu yönde.
Helal.
Şu tamam.
yirmi leşle kapatırsın oyunu ya.
O, o araç orada normal mi? Araç.
Hayır taşlara dikkat et ya.
Bir saniye Bilal. Evler temiz görünüyor. Alan şurada, ben şu trafoya çıkacağım bence. Siz ne dersiniz?
Ses sanki var abi.
Takdir ilahi.
Yalçın bir saniye.
Tamam.
Şu an sesi kasmam çok önemli.
Tamam bak. Şelalenin oradan diye düşünüyorum.
Bak bu çantaların orada olması hiç normal değil.
Yalçın sen hiç düşünme abi.
Kastı kastı. Vallahi adam sanki benden önce, baksana şu lootlara. Adam ya tepede uzanmış şu an üstümde.
Ya da bu yakınlarda. Gördün mü hani aşağıda at, attığı silahı falan.
Arkana bak.
Hayır.
Buraya ben çıkmadan D P mermi dürbün falan atmıştı.
Ha.
Şu an neredesiniz?
İnşallah alanı buraya verecek de. Bence bu üçü de arkadaş. Seni arıyorlar abi.
Evleri abi evi evi kessen evi evi.
Tamam birisi, tamam birisi öldü, sus Yalçın.
Oğlum kırk yönünde adam.
O iki kişi arkadaş abi. İkisi de arkadaş.
Tamam alan sende.
Kit bas abi.
Bir saniye. Onlar nereye kayboldu? Gelmiyor muydu?
Kulübenin arkasında.
Abi onlar gelecek, orada bekle. Orada bekle, onlar gelecek.
Dur önlerini keseyim.
Ya onlar sola dolu açılıyordu.
Hayır oğlum kulübenin oradan gelecekler.
Ee, ne demek oldu bu?
Ya bir tane bomba falan atsana oralara ya.
Yo, bunları niye gözden kaybettik? Ben onu anlamadım.
Hayır bak bak. Sağa bak.
Bak.
Bak orada taş var sağda. Kulübenin en arkasında.
Bir saniye, bir saniye kafamı karıştırma Yalçın.
Aynen abi, orada orada.
Kulübenin arkasına baksana abi ya. Sağda.
Ben bakıyorum kulübe arkasına.
Alan geliyor.
Tamam orada bak ileride taş var.
Alana öldü.
Hayat bak ikisi, ikisi de orada. Oradaydı ya.
Mal gibi ne diye alana
Yalçın dediği yerdeydi
Adamlar var.
öldüler ya.
ya.
Leşler bize lazımdı.
Geri zekalı.
Hiç olmadı o ya. Neyse güzeldi. Herhalde.
Bak oradaydı adam bekliyordu.
<clears throat>
Benim benlerim oradaydı.
Sağlık olsun, sağlık olsun. Şöyle bir leş sayısına bakalım.
Sen bir şey deme Yalçın.
Aldı.
Ceyda ne yapıyorsun?